Biz buraya tatile geldiğimiz için şöyle kenara attığımız paraları harcıyoruz.
Allah.
Türkiye'nin en önemli sorunu ne?
Biz gurbetçi olarak vatanımızı, biz kendimiz Almanya'dan geliyoruz. Almanya ile karşılaştırıyoruz. Türkiye yükselmiş gidiyor. Zamanında biz
Ya baba bu baba dayı bu röportaj yapan gurbetçi insanlara şeyi söylüyorlar mı acaba? Bakın sen buraya geliyorsun. 1000 euroyu liraya çeviriyorsun, harcıyorsun. Bu ülkenin rahatlığını göstermiyor. Ülkenin ileri gittiğini göstermiyor. Senin paranın değerlendiğini gösteriyor. Bu bilgi verilmeden mi sokuyorlar havalimanından bu insanlar? Hani şey mi diyorlar? Her şey çok rahat oldu bir anda ya. Burada ben geçen sene geldiğimde o kadar harcayamıyordum. Şimdi bir geldim. Allah ne kadar para harcayabiliyorum. Çok iyi ya. Wow man.
Avrupa'yı seyrederdik. Şimdi bütün dünya, bütün Türkiye'yi seyrediyor.
Avrupa şimdi Türkiye'yi seyrediyor.
Mesela şimdi Euro 9 lira oldu.
Abi ya da şey mi, algı mı yaratıyorlar? Kimse kaçmasın daha fazla <laughs> gelmesinler diye Avrupa'ya. <laughs> Daha fazla dönerci açılmasın Almanya'da diye mi şey yapıyorlar acaba? Algı mı yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum.
Ama neden oldu? Neden oldu?
Neden oldu?
Bunu hepimiz biliyoruz. Birazcık yerinden oynatırsak dünyayı hemen ne yapıyor sarı kafalı? Çıkarıyor yukarıya.
Amerika sağ olsun.
Ayağını hep yorganına göre uzatacaksınız. Ama biz buraya gelip de bu insanları görüp
Yayıkcım Detroit Become Human oynadın mı,
Ne?
ağlıyorlar. Paramız yok, paramız yok, çıkarıyorlar ellerinde cep
oynadıysan oyun hakkında ne düşünüyorsun? İyi
Lüks hayat
telefon süper.
yayınlar.
yaşıyorsunuz.
Küçüktür işareti 3.
Bir dakika kafam karıştı. Detroit oynadık, güzel oyun.
Ağlıyorlar paramız yok, paramız yok, çıkarıyorlar ellerinde cep telefon süper.
Ama yani lüks
Bir dakika, gerçekten telefonun varsa zenginsin kartı mı kullanıldı?
hayat yaşıyorsunuz siz o burada.
Onu ben bile bulamıyorum.
Lüks hayat yaşıyorsunuz.
Türkiye'de lüks hayat mı yaşanıyor?
Yaşanıyor evet, benim gözümde. Deniz var yani, doğası zaten lüks. Biz orada karanlık yerlerde çürüyoruz. <laughs>
Türkiye'nin Almanya'da 1 kilo etin fiyatı ne kadar?
Orada tabii buradan biraz daha uygun.
9 euro, 10 euro.
9 euro.
9 euro, 10 euro. Burada 1 kilo etin fiyatı şu anda 60-70 TL.
E tamam aynısı işte.
Aynısı ya, 9 euro çeviriyorsun. <laughs> Motherfucker, burada kimse euro kazanmıyor ama.
Başka şeyler var tabii.
9 euroya alıyorum ben.
Hayır, kur farkıyla çarparsak o zaten başka. Kur farkıyla çarpmadan.
Tamam orası doğru.
Ama sebze meyveyi, ne bileyim karpuzu burada daha uygun fiyata alabiliyorsun.
Ayağını hep yorganına göre uzatacaksınız.
Telefon almak
Haymin Alasi hoş geldiniz. Ben bayağı bir soru işaretledim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ederim bu arada.
mecburiyetinde misiniz? Araba almak mecburiyetinde.
Selam. Tabii canım, ne mecburiyetiniz.
Mecburiyetinde.
Telefon ama herkesin kullandığı bir şey.
Tamam ama niye eski model? Eski model alırım ben de.
Aynen.
Ayağını yorganına göre uzat.
Biz de öyle yapıyoruz.
Biz öyle yapıyoruz.
Ve bunu hiçbir zaman unutmayın. Türkiye o kadar yükseldi ki herkesin gözünde Türkiye'yi batırmak için ellerinden ne gelirse çıkamam. Ellerinden ne gelirse onu yapmaya çalışıyorlar.
Bir tane daha var.
Yani öyle bize göre tabii.
Pepega.
Hakikaten sadece. Wow man, no. Rinisa Yücel hoş geldin. Teşekkür ederim. 2 ay için Rinisa. Teşekkür ederim Cömert Natur'a. Hoş geldin. Ben bunu hatırlıyorum galiba. Bu eski zaten biraz.
Çok güzel, her şey ucuz. Torbaları dolduruyoruz. Avrupa'dan, Almanya'dan geliyor misafirim.
Doğru, evet.
Daha mı ucuz Almanya'da?
Tabii ki, tabii ki. Biz geliyoruz burada senede 2-3 defa geliyoruz, alışverişimizi yapıyoruz.
Tabii ki.
Almanya'da alışverişlere çıkmıyoruz. Tabii ki. Çok güzel vatanımız.
Biraz ama ekonomiden şikayetçi vatandaşlar.
Tabii olabilir. Ama ben de Almanya'dan şikayetçiyim. Benim aldığım maaş da bana yetmiyor. Tabii ki. 2-3 defa geliyoruz, alışverişimizi yapıyoruz.
Tabii ki.
Almanya'da alışverişlere çıkmıyoruz. Benim aldığım maaş da bana yetmiyor. Ben de Almanya'dan şikayetçiyim ama buralar gayet çok güzel. Vatanımızı çok özlüyoruz.
Neden
Merhaba. Seni o zaman bu kadar şikayetçiysen neden müsait bir zamanda Türkiye'ye gelmek istemiyorsun? Almanya'ya dönmene gerek yok o zaman. Ha, bizim orada kurulu düzenimiz var. Evet, evet, evet. Tabii. Büyük ihtimalle o yüzden zaten. Kurulu düzen. Kurulu düzen çok önemli. Yoksa gelirdik. Tabii. Tabii ki.
peki burada yaşamıyorsunuz?
Neden? Tabii ki. Çocuklarım orada. Tabii ki. İki tane
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Ve çocuklarım orada çok güzel bir eğitim alıyorlar büyük ihtimalle okullarda ve bayağı rahat yaşıyorlar. Tabii ki. <laughs>
bekar çocuğum var ama geleceğim. Tabii ki. Az kaldı.
Tabii ki.
Şurada 2 senem kaldı.
Peki ayda 1168 lira, günde 39 lirayla Türkiye'de geçinir misiniz?
Geçinirim çünkü
Tabii ki.
ben de Almanya'da alışkınım her şeyi kısıtlamakla. İnsan istekleri fazla olmayacak. Şimdiki zamanda herkesin istekleri çok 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 büyük. Evimin borcunu ödüyorum. Gayet Türkiye'de senede 3 kere gelebiliyorum.
Yani buradan zaten çok şey olmadığını anlaması lazım. 3 kere yurt dışına çıkabiliyorsun yani. Senede. <laughs> Hani
Teşekkür ederim.
Aynen öyle. Her şeye şükretmek lazım.
Ha?
Her şeyi şunu bulmak için bile şükretmek lazım. Onu bulamayan insanlar var. Halimize her defa şükredersek her şey oluyor.
Nin papa bü et pişmemiş Einstein Deutschland hiç güzel değil, bizim orada kurulu düzenimiz var, vatanınızın değerini bilin, cennet vatan.
Çok ilginç bir durum ya. Çok, çok ilginç bir, yani bilmiyorum, garip bir yaklaşım yapıyorlar bence ya. Kore Canus hoş geldin. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin. Ben yazdım bu arada, moderatörlere yazmıştım. Bir tane video var benim senin sorduğun soruyla alakalı ilgili. Zenit'te yayıncılık mevzu. Havai fişek. Havai fişek. Havai fişek. Eve sıkıyorlar. Oğlum böyle random havai fişek atıyor herkes. <laughs> 3 günde. Size gösterebilir miyim ki? Gözükmüyor ki. Dur bakayım. Ben de göremiyorum ki. Sağ tarafta atıyor. Kapıyor. Ben de göremiyorum. Gözükse göstereceğim. Böyle atıyorlar zaten böyle haftada 4 kere falan.